Çatının şu saçağını çizebilelim. Saçak döşemeyi. Şimdi burasını buradan işaretlersek tam boyu işaretlemiş oluruz. Yani şu kalınlığı. Ama burada bizim bilgimiz ne? Resim düzleminden. Yani şu, şu tarafa doğru gittikçe, geriye doğru gittikçe görüntü küçülüyor. Ama aksine resim düzleminden biz buradayız. Bize doğru gelirse de görüntü normalden daha büyük gözüküyor. Çünkü burası sıfır. Şimdi ben bu noktayı biliyorum. Burada işte döşeme diyelim ki on iki santim. Döşeme kalınlığı on iki santim ama buraya geldiğimde bir miktar büyüyecek. Belki on iki buçuk olacak, belki on üç olacak. İşte bunun ne kadar büyüdüğüyle ilgili bir formülasyon yok. Olsa çarpar buluruz ama bakın burada şu hareket, bu yol, zaten perspektif çizerken hep yolları izleyeceğiz. Yolları takip ediyoruz. İşte resim düzlemine paralelse yer düzlemine de paralel çizgiler çiziyoruz. Resim düzlemine dik bir hareket yapmışsa kaçış noktası. Demek ki bu noktadan kaçış noktası doğrultusunda şu noktaya gelsem yeri bulacağım. Alt noktayı. E gelelim bakın. Şimdi bu çizgi şu nokta. Burası da şu istediğim yer. Şu çizgi. Şimdi şu yolu gidiyorum bakın. Bu yol şurası geldi. İşte bu. Tamam. Tamam, bu yetti mi? Hayır. Şimdi buradan şu noktaya da kaçış noktası doğrultusunda gelecek. Şu yolu da izleyecek. Şöyle. İşte bizim o alt tabanımız bu. Alt tabanını oluşturduk şurayı. Yükseklik için ne yapacağız? Yükseklik için de şunu yapacağız. Burada bu döşeme yüksekliği kadar, bakın şurada alacağım yine. Orada da gerçek yükseklikler var ya. İşaretledim. Ve yine kaçış noktası doğrultusunda bu noktayı da taşıdım. Burası da, gerçi bu tam olmamış, bir dakika. Şuradan çizelim şöyle. İşte bizim bakın döşeme Kalınlığımız bu oldu. Bu yol önemli. Şunu da şurayı da bağdaştıralım. E bundan sonrası zaten şey bulduk ya, kalınlığı. Buradan geleceğiz şu noktaya. Bundan sonra artık hep şeyden alacağız. Mesela bakın şu noktaya kadar geleyim. Yüksekliği de taşıdım ya. Burası şu. Burası şurada. İz düşümünü alalım. Bayağı sağdan baktık ya, şeyi geniş göreceğiz biraz. Tabii şimdi bu boşta kalamaz. Bunu ne yapacağız? Kaçış noktası doğrultusunda şöyle yapıyı bitireceğiz. Çünkü dik olan bütün hareketler kaçış noktası. Bakın bu gitti. Bunu da yine kaçış noktasına getir. Yani şöyle gelecek ya, bu devam edecek. Burada bu şekilde. Nerede? Burada. İz düşümünü alalım. Yolumuz şu. Şu yolu izleyeceğiz. Burada bitireceğiz. Bakın zaten bunu devam ettireceğiz. Aynı şekilde devam ettireceğiz ama burada bitti tabii. Şimdi bunu yapıya götüreceğiz.
Tamam, bu kadar yeter. Çatıyı yapalım. Çatıyı da halledelim. Ne yapacağız? Bu noktaların iz düşümlerini alacağız. İz düşüm yöntemimiz şu. Ee, şimdi buradaki yükseklik ne kadar? Şu noktadaki yükseklik. Bir fikrimiz yok değil mi? Burası biraz daha daha fazla işlem yapmamızı gerektirecek. Şimdi bunu yükseklik, hani ben burada yükseklik aldım. Eğer böyle yaparsak doğru bir iş yapmış olur muyuz? Şuradan direkt yüksekliği alsam şöyle. Getirsem. Burhan doğru bir iş yapmış olur muyuz?
Hayır.
Evet, doğru bir iş yapmış olmayız. Çünkü o tam şuradaki yükseklik. Bize buradaki yükseklik lazım. Şuradaki.
Aynen öyle. Demircan gibi.
Burada yine şu yolu izleyeceğiz. O yüksekliği bu noktaya getirip, yani şu iz düşüm mevzular var ya, kenardan bildiğimiz nokta. Şimdi bakın şu noktayı zaten almıştım ben. Şurayı. Burada bizim gerçek şu yüksekliğimiz var. Şurada yani. Yani bu yükseklik bu. Ama ben bunu şuraya taşıyacağım. Oradan da buraya getireceğim. Ne yapmam lazım? Buranın iz düşümünü aldım mı? Almadım. Hemen bir iz düşümü alalım. Bakın. Bu noktayı şuraya taşıyacağım yüksekliği. Geldik şuraya. Yüksekliği buraya taşımış oldum. Şimdi buradan zaten buranın iz düşümünü biliyorum. Şöyle. Yani çatımız burada. Çatıyı buradan çizelim. Sonra ne yapacağız? Bunu köşelere birleştireceğiz. Burayı göremiyoruz zaten. Bu şekilde çatıyı gördük. Yapı hepsini sil. Şu çatıyı komple siyah yapayım. Yanlış yaptım.
Bu şekilde. Daha mı iyi?
Ben içiyorum ben.
Şimdi ben bu noktayı biliyorum. O nokta burası.
Ya fondöten sürüp gözünü sürelim mi?
Şu noktaya gelmem lazım. Yani saçağın yerini bulmam lazım. Onun için şu yolu izleyeceğim. Burayı da biliyorum. Çünkü bu da resim düzleminin üzerinde. Bunun da direkt iz düşümünü alsam ee, bu noktayı bulurum. Şimdi ben bu köşeye gelmem için buradan şu yol buraya geleceğim, bu noktaya, bu noktadan bu noktaya.
Gruba da paylaşırız.
Burayı biliyorum. Burayı da biliyorum. Bulurum yani. Ama burayı bulmak için
Normal
bakış noktasından iz düşümünü almak istediğimiz noktaya şöyle bakın.
dışarıdan geldi. Güzel.
Bir doğru çiziyorum.
Ofiste bir tane alıyorsun.
Sonra resim düzlemiyle kesiştiği yerden dik iniyoruz.
Bilmiyorum. Niye ben burada değilim?
Yani şu. Şöyle çizelim. Bu noktanın iz düşümünü aldım şunu. Bunun iz düşümü zaten direkt resim düzleminin üzerinde olduğu için bunu direkt alıyorum böyle.
Lan nerede? Bir dakika, şimdi ben şeyi anladım galiba yavaş yavaş. Sağ taraftan verir. Gördün mü? Okey.
Yani şu noktadan şu noktaya geleceğim.
Anlatır mısın?
Yani buradan buraya geleceğim. Sonra kaçış noktası doğrultusunda, bu kaçış noktası değil mi burası?
Hı hı.
Sonra kaçış noktası doğrultusunda şu noktaya geleceğim. Şimdi ilk yolum bu. Bu noktadan bu noktaya geleceğim. Bakın bu noktadan bu noktaya gelmek şu. Şurası. Bu noktaya geldim. Şu hareketi yaptım yani. Şimdi bu hareket de dik olduğu için
Sonunda.
dik hareketlerde kaçış noktası doğrultusuna gidiyorum. Yani bu noktadan kaçış noktası doğrultusunda Çizgi çizsem, bakın şunun iz düşümü de buydu ya. Yani şurası. Benim o saçağın alt noktası, şurada saçak var ya, saçağın alt noktası bu. Şimdi döşeme kalınlığını bulacağım. Döşeme kalınlığı yirmi santim, yani bir bölü elli ölçeğinde dört milimetreye denk gelir bu da. Onu da yine buradan alacağım. Madem alt noktayı buradan bulduysam e, üst noktayı da buradan bulurum. Yine aynı yöntem. Bakın bu noktadan bu noktaya, bu defa bir döşemenin üst noktasıyla geliyorum. Şöyle geldim. Yine kaçış noktası doğrultusunda bu iki H değil mi bu? Tamam. Kaçış noktası bakın doğrultusunda geldim. Bu da döşememin üst noktası. Yani döşemenin bir kalın kalem var mı? H B ya da iki B. Yani bizim döşememizin kalınlığı bu oldu. Daha sonra şu yolu izleyeceğim. Şöyle geleceğim. Pardon. Bakış noktasından şu nokta lazım ya bana. Bu noktayı önce bulacağım. O da şuraya denk geliyor. Ve aynı zamanda şu nokta. Burada lazım. Bu noktayı da yine resim düzlemi. Resim düzlemi aldım. Şimdi bunların iz düşümünü alacağım yine. Bakın. Şöyle. Yine o iki H'ı da alabilir miyim? Bu dursun. Şimdi bunun iz düşümünü alayım. Şöyle şuraya bir yerde dursun, lazım olacak. Bunu da alayım. Şurada hiç bozmadan. Buydu değil mi? İz düşümü.
Pardon.
Bu yapının arka köşesiydi. Tamam. Şimdi bu noktayı da aldım. Tamam. Şimdi bir sınır bu, bir sınır bu. Şey, şu. Ne yapacağız? Burada kaçış noktasını kullanacağım. Şöyle alt noktasından şu çizgiye kadar geleceğim. Şu sınıra, şu hareketi yapıyorum. Buradan başlayıp buraya doğru. Resim düzlemine dik olduğu için kaçış noktası. Bakın buradan geldim. Tamam. Şimdi aynı şeyi üst noktası için yapacağım.
Ben de yok.
Tamam, döşemeyi buradan bitirelim. Ve şimdi bu hareket paralel olduğu için ben de paralel olarak çizgimi çizeceğim. Tam ucuna birleşmiş gibi oldu ama görüntü böyle oldu. Önemli değil. Şimdi gelip aynı şeyi burada yapacağım. Şurada.
Acılı olur, acılı.
Tamam. Daha sonra bunu direkt kaçış noktası doğrultusunda bu şekilde götürürsem, cetvel bir saniye.
Hocam kolay gelsin.
Ee, kaçış noktası doğrultusunda çizip bitirdim. Tabi burada bizim yapımızın ana kütlesinde koyu çizeceğiz sonra. Şey bitirsin. Daha sonra şu saçağın yüksekliği için yine saçağın yüksekliği için şuradan hizayı aldım, geldim buraya. Şunun iz düşümünü alıyorum. Bu noktanın iz düşümü. Bu noktanın iz düşümü şuraya denk geldi. Şimdi ben artık bu noktayı biliyorum. Daha doğrusu onu bulacağım şimdi. Şu noktaya gideceğiz. Bu noktadan bu noktaya gideceğiz. Yani şunun üstünde kaçış noktası doğrultusunda bu çizginin iz düşümü. Evet. O nokta şu. Tamam. Şimdi bu noktanın da iz düşümünü alırsam Şunun iz düşümü. İz düşüm alma işi bu. Bakış noktasından o doğrultuda tam resim düzlemiyle kesiştiği yer. Yani çatının o yükseltisi burada gözükecek iz düşüm olarak.
Evet.
O iki aşağıda.
Evet. Demek ki misin?
Şurada bir yerde bilmiyorum.
Hatta siz
Şimdi çatının yüksekliğini bulayım. Buradan o yüksekliği aslında şuradan da alabilirdik de yüksekliği şu noktadan da alabiliriz. Gerçi buradan da alırız. Önemli değil.
Ay geliyor artık. Şurada yirmi iki.
Her türlü buraya geleceğiz. Bir daha buraya geleceğiz. En iyisi şuradan alıp şu noktaya getirip oradan buraya taşıyıp buradan oraya taşıyacağım. Şöyle yapacağım. İsterseniz bu dursun. Bir de şey çizelim. Çatı için de ayrı çekelim onu. Şimdi yükseklik için de o yüksekliği buradan bulacağım. Hesaplayacağım. Yüksekliği de şöyle hesaplayacağım. Şimdi bu çatının bu noktasındaki yüksekliği bulmak için bu mesafeyi ölçüyorum. Ne? yedi buçuk santim. yedi buçuk santim çarpı çatının eğimi. Yani sıfır nokta otuz üç. Şu işlem yani yüzde otuz üç. Bu işlemin sonucu da yaklaşık iki buçuk santim çıktı. Şimdi ben o iki buçuk santimi şuradan alacağım. Kaçış noktasıyla buraya taşıyacağım. Sonra burası zaten paralel. Buraya getirince direkt yüksekliğim burada olmuş olacak. Yani özetle onu da burada şimdi yapalım işlem olarak. Ee, şurası bakın. Saçağın üst kotu bu. Biz onu bulmuştuk zaten. Bakın bu, bu çizgi buranın iz düşümü. Bu saçağın da yüksekliği zaten burada gerçeği alıp burada büyütmüştük. Öne doğru, arkaya doğru da küçültmüştük. Şimdi o iki buçuğu alacağım yer alt noktası bu. Buradan bir iki buçuk santim alalım şöyle. İki buçuk santimi işaretledim. Şuraya denk geliyor. Sonra bu iki buçuk santimi şu noktaya kadar, yani orası neresi? Şu. Şurası. Değil mi? Bu noktaya kadar kaçış doğrultusunda getireceğim. Şöyle. Ve yüksekliği bulmuş olacağım. Bakın burası.
Yok, burası bitişi, özür dilerim, şu. Şu nokta bu.
Ne oluyor?
Hah, şurası şurası şu. Şu nokta. Yani burası, şöyle alalım bunu buradan.
Şuradan baksana daha kolay. Sanki burası daha iyi.
Yani şöyle bakın, kaçış doğrultusunda geliyorum. Şöyle geleceğim. Şurada duracağım. İşte ben çatımın yüksekliği bu. Kullanacağım yükseklik bu. O şeyi göremiyoruz. Çatıyı göremiyoruz. Bu noktadan, bu yükseklikten çatıyı göremedik. Çıkmadı. Yani o kadar uğraştık ama olmadı.
Uç tarafını görürsünüz hocam.
yedi buçuk çarpı sıfır otuz üç. Aslında biraz bir şey, iki buçuk. Şu noktayı aldık. Bu noktanın iz düşümünü de aldık. Buraya denk geldi. Kaçış noktası geldik. Gözükmüyor.